Kaliteli insan zor anda belli olur. İyi anda herkes kendini ortaya çıkartır. Mesela sen gidersin bir lokantaya, garsonlar gayet iyi hizmet ederler, zengin falansan, değil mi? Ama adam orada hesabı ödemezse, <laughs> değil mi? Yani tenzih ederim <laughs> ama yani yaşanan örnekte olduğu için, biraz da komik olduğu için söylüyorum, değil mi? Aldılar adamı bulaşıkçı yapıyorlar orada. Bulaşık yıkıyor, karikatürlerde falan oluyor öde, hesabı ödemeyenlere. Veyahut başka tür olaylar oluyor. Ee, zor anda insanın güzel ahlakı belli olur. Yani hiçbir zaman için sevecen ortamda, e, karşılıklı menfaat ortamında bir insanın güzel ahlakını anlamak mümkün değildir. Zora girmeden bir insanın ahlakı anlaşılmaz. Mesela münafıklar da hep zora girince ortaya çıkıyorlar. Kur'an'da bunu görüyoruz. Bir saldırı anında, bir baskı anında ortaya çıkar münafıklar. Yani bunun dışında ortaya çıkmaz. Mesela Peygamberimiz yanında tam takvalar, el pençe divan duruyorlar Peygamberin yanında. Namaz kılıyorlar, sarık cübbe, her şey tamam. Ama e, bir mücadele, bir kararlılık gerektirdiğinde evimiz açıkta diyorlar bizim abim, çocuklarım, kardeşlerim beni bekliyor evde diyor. Tamam orada Müslümanları kurtaracağız ama diyor. Yani orada kurtar. E ben de orada kardeşlerim, çocuklarım, onları kim kurtaracak diyor. Halbuki onun ailesinden Müslüman aile daha önemlidir. Yani yüz binler, milyonlar daha önemlidir. O küçücük kendi ailesini, halbuki zaten bir şehvettir aileyi korumak. Yani nefse verilmiştir. Kur'an'da açıklanan bir konudur bu. Mallar, oğullar, kantar kantar altın diyor. Salınmış atlara karşı nefis, değil mi? Çekici kılınmıştır. Ee, onun için insanlar zaten burada dengeleri bozuluyor. Hatta Kur'an ayetinde şeytandan Allah'a sığınırım. Babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, yarım kalmasından korktuğunuz ticaret, içinde oturduğunuz evler, aşiretiniz diyor. Allah'tan, Resulünden ve Allah yolunda mücadeleden size daha hayırlı geliyorsa bekleye durun diyor Allah. Demek ki biz onları terk edip Allah yolunda hizmet edeceğiz. Ama onu birinci plana alanlar kendini mücahit zannediyorlar. Yani İslam'a hizmet ettiğinizde öyle olmaz hizmet. Kur'an bunu açıklıyor. Abi ben böyle düşünüyorum diyorsa, e, Kur'an'da öyle demiyor işte. Ben kendime göre bir Kur'an anlayışı içindeyim diyorsa, ahirette ona onu tarif edecekler. Yani ne olduğunu anlayacak. Hatta orada diyorlar, onların diyor biz müşriklerden değildik demelerin dışında bir fitneler olmadı diyor. Müslümanların en büyük hatası kendi üstlerine kondurmamaları oluyor. Yani ben ben bu değilim diyor. Mesela münafık oluyor, değilim diyor. Yahut müşrik oluyor, değilim diyor. Halbuki her mümin, her Müslüman münafık olmaktan, müşrik olmaktan Allah'a sığınacak ve kendine onu arayacak. Acaba var mı bende diyecek. Bakacak Kur'an'a, onun olmadığına kanaati gelinceye kadar mücadele etmesi lazım. Gayret etmesi lazım.
Ama beni ilgilendirmiyor diyorsa zaten insan ömrü çok kısa. Hemen cevabını alacaklardır. Yani daha ölürken cevabını alacaktır. Yani ölme anında, çünkü çok şiddetli darbelerle can alınıyor alınırken. Zaten hemen anlar o anda başına gelecekleri. Yani Allah'ın intikam sahibi olduğuna inanamıyor insanlar. Ya her insan bir kere ölüyor, buradan anlaşılamıyor mu bu? Yani mutlaka ölüyor. Değil mi? Allah'ın nasıl intikam aldığını, neler meydana getirdiğini dünyada görmüyorlar mı? Yani sırf ölüm yeterli zaten yani. Ölüm olmaz. Başka bir şeye gerek yok yani. Çok net. Ee, ölümden sonraki hayata, e, hayata da Müslümanın en akılcı ve en samimi olarak hazırlanması gerekiyor. Beni ilgilendirmiyor derse Allah da diyor, o da beni ilgilendirmiyor diyor Cenab-ı Allah. Onlar beni unuttular, ben de onları unuttum diyor. Denemek istiyorlarsa deneyecekler zaten. <laughs> Yani bir bakalım diyor. Ama öyle, yani dünyanın en korkunç denemesidir bu, yani söyleyeyim. Yani sonsuza kadar düzeltemeyeceği bir denemedir. Yani en tehlikeli, en kötü denemedir bu. Yani Allah'ı denemek. Yani sonsuza kadar da kurtuluşu olmaz bunun. Bir kere dener adam, sonsuza kadar da onu bir daha temizleyemez.